Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Bugün E T S iki oynuyoruz. Bugün hem dedelerden bir tırımız var, hem de en çok sevdiğiniz haritalardan bir tanesi bir kırkta çalışan peru map. Önce haritayı göstereyim. Ee, biliyorsunuz bir otuz yedide bayağı bir video çekmiştik. Ee, ölüm yolları diye. Bu sefer, e, bir, iki, üç, dört, beş şehirlik ama harita böyle küçük durduğuna <laughs> bakmayın. Ee, bayağı büyük aslında. Yani yollar bayağı bir sıkıntılı. Ee, giderken zaten göreceksiniz. Ben birazcık keşfettim. Ee, şuradan bakalım nereye iş çıkacak. Olmadı müsait bir yerde bırakırız. Tırımız da, e, Mazda'dan, yani Scania'nın dedelerinden bir tır. E, istediğiniz gibi döşeyebiliyorsunuz. İçinde çok bir, e, değişiklik yapamıyorsunuz ama, e, dışında bayağı bir modifiye seçeneği var. Böyle hatta bir sesini duyalım şöyle. Evet, bu şekilde bir gürül gürül bir sesi var. Kendine özel jantları, lastikleri, e, kabloları falan hepsi var. İçeriden de bir duyalım sesi. Ve hatta, e, dışarıdan bakalım şöyle kapatınca, bak, kontağı kapatınca, evet, harika bir ses ya. İçi de zaten, e, bu şekilde gördüğünüz gibi, e, silme gebek çalışıyor. Buraya aslında amcayı koyacaktım da amca eklenmedi. O yüzden, e, ablayı koyduk. Böyle tam o da oturmadı. Ama silme gebek modu çalışıyor. E, hatta kollarımızı falan koyduk. Buraya yatak, e, iki katlı yatak gibi mi yoksa böyle, e, yukarı yatak gibi de duruyor. E, nevresim <laughs> çarşafıymış gibi duruyor. Altta bir tane yatağımız var. Evet, e, çok zaman kaybetmeden şöyle iş bakalım kendimize. Serbest çalış. E, normal büyük haritanın, yani ana haritanın üzerine kurulmuş gibi gösteriyor. Ama, e, dört tane beş tane şehri var. Şöyle üzerine tıklayalım. Bakalım nereler var. Evet, buraya var. E, plastik. Şunu alabiliriz. Aynı zaten dokuz ton, on beş ton. Hepsi yirmi ton. yirmi tonu alalım. Bakalım dede çekebilecek mi? Scania'nın dedelerinden. Evet, şöyle tekrar gidelim. İşimizi alalım. Şimdi de saldık mı? Şu mini aynamızı açalım. Sakata gelmeyelim.
İşte neredeymiş? Navigasyon biraz küçük olunca biraz sıkıntı olabiliyor. Evet, şurada. Şu dorselerden birisini alacağız. Enter'layalım. Servis çalış dedik. Evet, şuydu bizim işi al diyelim. bir otuz yedide harita daha büyüktü. Ee, inşallah bunu da geliştirirler. Ops, yavaş, sakin. Sakin. Aldık değil mi? Tamam, aldık. Hadi gidelim. Ops. Dorsayı birazcık taktık. Geri gel abi. Çıkışı iyi yapamadık. Abi şirket sahibi diyecek ki daha çıkışta dorseyi taktı. Malı vermekten vazgeçtim. Abi ses efsane ya. Dedeler bir başka oluyor dedeler. Yani şu navigasyonu açmak istemedim. Zaten oradan küçük yolumuz da belli. Kornalara bakalım. Havalı kornamız yok. Nereden gidiyoruz? Böyle. Düz gideceğiz. Şimdi, eee, beş altı tane motor seçeneği var. Ben diğerlerini denemedim. Siz deneyebilirsiniz. Lastik, e, jant, kendine özel lastiği, jantı var. Ses yirmi iki pek çalışıyor yine. Evet. Sol taraf gördüğünüz gibi bildiğiniz uçurum. Yani bildiğiniz ölüm yolları. Abi bu yolda sollanır mı ya? Geç hadi. Bayağı da hızlı gidiyor. Ölüme gidiyor adam resmen. Rotarder çalışıyor mu? Yok. Rotarder yok bu araçta. E, dede sonuçta yani. O zaman rotarder mi çıkardı?
O zaman frenle yavaş yavaş idare edeceğiz. Rötarderımız yok. Dedim ki madem Peru Map bir tane dede gider, e, bu haritaya. bir kırktayız aynı zamanda. E, o yüzden farlar falan gözükmüyor. Ops. Dedenin frenler çok tutmuyor. <laughs> O yüzden biraz, e, virajlara yavaş girelim. İleride zaten bir dönüşümüz var. Navigasyondan da görüyorsunuzdur. Viraja geldik, geldik. Eyvah. Sakin abi. Heh, birazcık yavaşlattık. Of, viraja bak. Çok sıkıntı çekmedik. Karşıdan araç gelmiyordu. Karşıdan araç gelseydi sıkıntı çekebilirdik. Abi rötarder de yok. Frenler de çok iyi tutmuyor. Şu an freni kökledim. Ona rağmen gidiyor. Sağdan da bir yol gidiyor. Ben gazı bıraktım. Kendi halinde. Ee, çünkü gaza basarsam bayağı bir hızlanacak. kırkta gidiyor zaten şu an. Yavaş abi. Sakin abi. Yolların isterseniz tersini de çekebiliriz. Yani tırmanır mı bilmiyorum. Ee, yani rotanın tersini de çekebiliriz. Şu an aşağı doğru iniyoruz. Rotarlar olsaydı daha güzel olurdu aslında. Yani karşıdan araç gelmemesi bizim avantajımız. Yol hem dar hem virajlı. Yani şurada da bir U dönüşümüz olacak.
Gaza basmıyorum. Kendisi iniyor. Sadece fren. Sadece fren. Hop hop. Kardeş yavaş gel. Of, otobüsler çok sakat geliyor abi. Var ya çok sakat. Böyle bir dönüyorlar ki. Tek parça halinde dönüyor onlar. Yani tırın dorsesi, e, iki parça dönüyor. Onlar tek parça dönünce bayağı bir sıkıntı. Hops. Adam. Dedim dorse şimdi, e, taksiyi altına alacak ama almadı. Ya bıraksam solu aşağıda alacağız. Tek seferde yani buradan paldır küldür ineceğiz aşağıya. bir otuz yedide, e, efsane haritaydı ya. Yani bir kırkını da yapmaya çalışmışlar işte. beş şehirli. Devamı da muhtemelen gelecektir güncellemeyle. Yani o yüzden bizim de destek olmamız gerekiyor. Eğer dediğim gibi ölüm yollarını istiyorsanız, e, haritayı indirip oynayabilirsiniz. Arkadaş beni burada sollayacağım diye tutturdu. E geç hadi. Abi ne yapayım şimdi, durayım mı? Sen geçeceksin diye. Karşıdan araç gelecek şimdi, kafa kafaya kalacak. Hadi geç geç, sen de rahat et, ben de edeyim hadi. Bak geçmiyor. Ben tıkandım. O da geçmiyor. Dede inerken iyi de çıkarken <laughs> sıkıntı. Ne oldu dede? Ama arkamızda yirmi iki ton var abi. Ona rağmen çekiyor yani. Çok da kötü değil. Ha gayret. Bir an kalacağız dedim ama yok. Çekecek dedi. Abi ne varsa eskilerde var gördüğünüz gibi. Kardeş de bizi bir sollayamadı ya. Sollasa da <laughs> kurtulsak.
Yolu böyle bitireceğiz herhalde. Kırmızı arkadaşla. Evet, düz yolu bulmuşken birazcık basalım. Evet, çok da düz değil tabi. Bir an ee, hemen viraja girebiliyorsunuz. Kardeş sollamaktan vazgeçti. Dedik ben bu işi beceremeyeceğim. Aha yine çıktı. Oh be, çok şükür. Vallahi solladı da biz de rahat ettik. Yani çok bir yolumuz kalmadı. Yani harita e, birebir ölçeklemeli olmadığı için yani ne kadar uzun gösterirse göstersin gideceğiniz yere daha hızlı varabiliyorsunuz. Yani bildiğiniz döne döne dağdan aşağı iniyorsunuz. Dağlık bir bölge. Oh. Arada böyle yaylanıyoruz da. Hops, yavaş. Yavaş yavaş. Evet. Otoban da varmış yani. Bir gidiş bir geliş de olsa bir otoban sayılır yani bu yollara göre. Yani bir asfalt yolu gördük.
Ops. Ops, yavaş. Dediğim gibi navigasyonda da gözüküyor. Geldik sayılır. Aman abi. Gelmişken devirmeyelim tırı. Biraz hızlı geldik çünkü oraya. Şunu seçelim. Evet, şöyle bitirebiliriz videoyu. Evet arkadaşlar, ee, bugünkü videomuz Dede ile beraber Peru Map'teydik. Şöyle küçük aynamızı kapatalım. Dede ile beraber e, Peru Map'teydik. bir kırkta çalışan bir otuz yedinin güncellemesi olan e, Peru Map ölüm yolları. E, beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Aynı zamanda abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.